Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün renkli blok parkurundayız. En sevilen serilerimizin başında geliyor. Ve bugün renkli blok parkuruna Ferrari ailesini getirdim arkadaşlar. Ferrari ailesi tamamen kırmızı renkte bugün gördüğünüz gibi. Farklı renklerini getirmedim ama çok hızlı ve mükemmel süper arabalara sahip biliyorsunuz. Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya'yı görüyorsunuz. Harika bir araba. Performansını merak ediyorum. Yanında Ferrari dört yüz seksen sekiz Pista bizlerle olacak. Mükemmel bir süper araba. Ferrari ailesinin en iyilerinden. Yanında Ferrari dört yüz otuz e, Modena olması lazım yanlış söylemediysem. Ferrari Monza, Ferrari La Ferrari var burada. Yanında ise Ferrari S F doksan Stradale bizlerle. Arabalar gerçekten inanılmaz güçlü, inanılmaz pahalı. İlk ben başlayacağım. Renkli blok parkurunu zaten biliyorsunuz. Değil mi? Evet, biliyorsunuz. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir performans göstereceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Araba çok iyi duruyor ya. Abi Monza mükemmel bir araba. Yeni bir araba zaten. Yani Ferrari ailesinin son yıllarda çıkan bir arabası. Bakalım bugün renkli blok parkurunu bitirebilecek miyim? Şu an için başladım. Başlayamadım. Abi niye dönmedi araba ya? Abi dönemedim ki ben orada hiç. Gerçekten diyorum, tekerleri kontrol edin. Araba dönmedi resmen ya. Abi çok saçma oldu. Yarışamadım ki. Performans bile gösteremedim ve diskalifiye oldum. Baldi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Karşınızda Ferrari dört yüz seksen sekiz Pista bizlerle çok güzel, inanılmaz pahalı ve süper bir Ferrari ailesi araba arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baldi'ye güveniyoruz. Her zamanki gibi bu işi en iyi şekilde yapacağını düşünüyorum. Umarım renkli blok parkurunda başarıya ulaşır Baldi arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Abi anlatmaya gerek yok. Gerçekten müthiş bir araba. Süper hızlı bir araba. Performans yüzde yüz iyi olacağını düşünüyorum. Ona bir sıkıntı yok. Ona güvenebilirsiniz Baldi'ye. O yüzden izleyin bakalım. dört yüz seksen sekiz Pista ile Baldi'yi izliyorsunuz. Renkli blok parkurunu biliyorsunuz. Bloklarımız bakın gitgide araları açılmaya başladı. Yavaş. Devam, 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 devam abi. Çok tehlikeli bir parkur. Bloklar arası iyice e, mesafesi arttıkça araya düşüyorsunuz ve diskalifiye geliyor doğal olarak. Geri geri gelecek, hızlanacak ve en zorlu bölgeye geldik diyebilirim sizlere. Ferrari dört yüz seksen sekiz Pista ile burası çok tehlikeli işte. Abi burada sürekli diskalifiyelerimiz oluyor. Sağ tarafa doğru dönüşünü yaptı Baldi.
Gene gittik ya. Abi çok zor bir parkur. İnanılmaz tehlikeli bir parkur. Ciddi anlamda kahramanlarımız ve arabalarımız çok zorlanıyor arkadaşlar. Bitirmek bu parkuru gerçekten çok zor. Ve zaten gördüğünüz gibi de oluyor. Çok zorlanıyor bugün kahramanlarımız. Baldi de diskalifiye oldu. E ne yapacağız? Abi kimse bitiremiyor ki. Ben de bitiremedim. Baldi de bitiremedi. İkimiz de diskalifiye. O zaman bir kaptan izleyelim diyorum. Arabayı görüyorsunuz. Güzel arabalardan bir tanesi. Ferrari. Ee, yok biraz önce ben yanlış söyledim ya. Ferrari Modena dedim ya. Modena değil arkadaşlar. Modena üç yüz altmış Modena diye geçiyor bu. F dört yüz elli Scuderia diye geçen bir model. Zaten sağ tarafta yazıyor, görmüşsünüzdür. dört yüz elli Scuderia diye bir model. Ee, yine Ferrari ailesinin eski arabalarından ama yani görüntüye baktığınızda çok yeni bir araba gibi duruyor değil mi? Ama eski bir araba, yani bayağı eski hem de. Ama performans olarak çok yüksek performansa sahip ve çok hızlı bir süper araba Ferrari Scuderia. Bakalım göreceğiz. Buradan yavaşça bir dönüşümüzü yaptık. Renkli blok parkuru devam ediyor arkadaşlar Ferrari ailesiyle. Minik bir atlayış. Minik bir atlayış. Sıkıntı yok. Geri gel, biraz hızlanman lazım. Aynı Baldi gibi arkadaşlar. Bakın Baldi geriye geldi, hızlandı. Yoksa ilerleyemez. Şu an için devam ediyor. Ferrari devam ediyor. Scuderia devam ediyor. Sağ tarafa dönüşünü yaptı. Güzel. Bu parkur biter. Bu parkur biter. Sağ tarafa çok yanaşma. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve parkur sona erdi. Abi mükemmel bir iş. Gerçekten çok güzeldi. Ferrari Scuderia F dört yüz elli. Ya aslında bu dört yüz otuz olması lazım ya. Orada dört yüz elli yazıyordu ama anlamadım. Neyse, Ferrari F dört yüz elli diyelim biz. Aslında ben dört yüz otuz diye biliyordum arkadaşlar. Yine onu ben bir kontrol ederim. Hatta şu an kontrol ettim. dört yüz otuz arkadaşlar. Evet, orada dört yüz elli yazıyordu. F dört yüz otuz Scuderia'ydı o arabamız. Neyse geçtik. Şu an için arabamız Ferrari'nin S F doksan Stradale modeli var. İnanılmaz bir araba. Yani bu araba belki de Ferrari ailesinin en yeni ve en hızlı arabalarının başında geliyor arkadaşlar. Çok pahalı. Yani belki ülkemizde bile yoktur arkadaşlar. Çok pahalı, çok özel üretim bir araç. Bakalım göreceğiz. Renkli blok parkurunda neler yapacak Batman, şu an için devam ediyor performansına. Dikkatli giderse bu işi çözeriz arkadaşlar. Sol tarafa doğru dönüşünü yaptı. Tekrar devam. Mavi bloklardan geçiyoruz. Aşağı atladık ve bekleyelim. Tamamdır. Şimdi devam abi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ferrari F dört yüz otuz Scuderia. Kafa hala orada bak. Hala onu diyorum ha. Ferrari S F doksan Ferrari S F doksan çok iyi gidiyorsun Batman. Çok iyi gidiyorsun. Mükemmel bir performans. Yalnız keşke orada durabilseydik. Suyun içine düştük. Ama sıkıntı değil. Yukarı çıkarırız. Ferrari S F doksanın performansı müthişti. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi bir Recep abiyi izleyelim. Ferrari ailesinin en belki de bilinen arabalarının başında geliyor. Ferrari La Ferrari karşınızda, çok hızlı bir araba yine. Süper hızlı arabalar kategorisinde. İnanılmaz pahalı. Tabii ki çok nadir arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Üstü açık gördüğünüz gibi. Çok hızlı bir araba, unutmayın. Hani bayağı bir seveceğiniz arabalardan bir tanesi. Recep abi dikkat et. Abi drift yapma. Abi driftin zamanı değil. Parkuru bitir. Renkli blok parkuru devam ediyor Ferrari ailesiyle. Gerçekten zor bir gün arkadaşlar. Ee, diskalifiye sayısı fazlalaşıyor. Ama yine de en iyi performansı göstermek için yarışıyor kahramanlarımız. Recep abi de onlardan biri olacak. Göreceksiniz arkadaşlar. Recep abi bu işi çözer arkadaşlar. Göreceksiniz. La Ferrari ile şu an için aşağı düşüşünü tamamladı. Direkt devam et. Çok güzel. Geri gitmesine gerek yoktu arkadaşlar. Zaten önde mesafe vardı. La Ferrari devam ediyor performansına. Sağ tarafa dönüşünü yaptı. Tekrar hızlanıyoruz. Devam, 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 devam. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi gidiyor. Ve parkur sona erdi. Gerçekten çok güzel bir iş çıkardı Recep abi. Belliydi bitireceği arkadaşlar. Recep abi bu işi çözer demiştim size. Bugün Ferrari F dört yüz otuz Scuderia, e, Ferrari S F doksan Stradale ve Ferrari La Ferrari renkli blok parkurunda başarılı oldu. İki de diskalifiyemiz var. Şu an başarı oranı yükseldi arkadaşlar. O zaman son arabamızı izleyelim ve bakalım performanslar nasıl olacak arkadaşlar. Arabamız gene Ferrari ailesinin en bilinen arabalarının başında geliyor arkadaşlar. Belki de en çok satılan Ferrari de diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya. Çok güçlü bir araba, çok hızlı bir araba. E zaten bu da yine nadir arabalardan arkadaşlar. Öyle her yerde göreceğiniz arabalardan değil ve mükemmel gözüküyor. Gerçekten çok güzel. Ve bakalım demeden bugün neler yapacak arkadaşlar. Dikkat et. Aman abi drift yapmayın ya. Abi renkli blok parkurunda driftin ne işi var arkadaşlar. Ama drift yapıyorlar. Dikkat. Dikkat. Allah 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 Allah. Sakin. Abi az kalsın gidiyor da. Var ya az kalsın diskalifiye geliyordu. Dur yavaş dön. Bunlar dönmüyor abi bakın. Lan tekerlekler dönmüyor abi. Zor döndü adam şurayı ya. Gerçekten zor döndü oradaki köşeyi. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. dört yüz elli sekiz İtalya aşağı doğru düşüşünü yaptı ve direkt devam. Aynen abi, hiç geri geri gidemez zaten, yol yok. <laughs> Ama parkuru bitirecek gibi hissettim. Hissettim. Hissetmedim.
dört yüz elli sekiz ne yapıyorsun ya? Abi Baldi'nin yanına düştük resmen. Gene diskalifiye. Gene diskalifiye geldi. Şimdi başarıların yanına bir geldik ve toplamda bugün üç tane Ferrari ailesi araba renkli blok parkurunda başarılı oldu arkadaşlar. üç tane de diskalifiyemiz var biliyorsunuz. Ama başarılar gerçekten çok güzeldi. Ferrari, La Ferrari, Ferrari S F doksan Stradale ve Ferrari F dört yüz otuz Scuderia bugün renkli blok parkurunda başarılı oldu. Umarım favori arabanız bu üçünden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.